Everybody fucking jump!
Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte bilgisayara internet kafe simülatör nasıl indirilir bunu göstereceğim. Arkadaşlar daha çok böyle videolar istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kartlarda çıkan videolardan da diğer videolara gidebilirsiniz ve şimdi videomuza geçelim. Bir de arkadaşlar videomuza geçmeden video atma günlerimiz kalktı. Ben artık kafama göre video atıyorum ve sizleri de videosuz bırakmıyorum. Bundan emin olabilirsiniz. Yani elimden geldiğince sizlere de video atmaya çalışıyorum. 3 güne bir falan video geliyor. Bu da iyi yani, fazla da kötü değil. Bunu diyecektim arkadaşlar. Ve şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar açıklamada vereceğim linkten bu GameLoop'u indiriyorsunuz. Her videomda değil yani, her video diyorum da yani normalde ben bunu şeyle yapacaktım, böyle web siteden falan indirecektim ama burada varmış, buradan göstereyim dedim. Aslında çok basit yani, bunu göstermeme gerek yok ama yapamayanlar için de göstereyim içinde. Buradan arkadaşlar girdikten sonra oyun merkezi diyoruz. Oyun merkezi de olur zaten siz indirdiğinizde. Bunu açıklamada linkini veririm bunun. Siz oradan indirin. Buraya arkadaşlar geldikten sonra bu şurada ana ekranda çıkmayabilir. Şu arama yerine internet kafe simülatör yazıyorsunuz. İnternet kafede yazsanız olur. Direkt aratın. Neden olmadı? Olurdu aslında ya. Arada boşluk yok çünkü. Bu yüzden, aynen bu yüzden arkadaşlar. Burada arada boşluğu unutmuşum ben, siz unutmayın. Buradan internet kafeye giriyoruz. Ve buradan yükle diyoruz arkadaşlar. Ve indirmesini bekliyoruz. Burada açıklama falan yazıyor işte.
Böyle indiriyorsunuz arkadaşlar. Bu böyle iner, sonra bu otomatikmen kendiliğinden açılır. Ben bir de ayarları göstereyim size. Buna özel video da yapabiliriz istiyorsanız ayarlar için. Benim Windows 7 olduğu için ayarlarını özel video yapayım bence diyorum. Şimdi ayarları göstermeyeyim. Buradan ayarları ben size sonra gösteririm. Bu daha ayarlanmamış, videoyu durdurup burada şey yapmayın, yani bakmayın, bu ayarlanmamış. Çünkü GameLoop'u ben daha yeni indirdim. Yüklendi oyunumuz herhalde. Oyunumuz arkadaşlar bir 5 dakika kurulur. Ondan sonra açılır. Benim şu an ekranımda bir hata olduğu için görüntü gelmeyebilir sizde. Bunun için kusura bakmayın arkadaşlar. Yani görüntü gelmezse böyle git gel falan oluyor. Onun da bir sorununu çözemedim. Neden olduğu bilenler varsa yorumlarda belirtebilir. Böyle açıldı arkadaşlar. Buradan ayarlarınızı yapabilirsiniz. Zaten ayarlar, bir ses var herhalde. Aynen, bir ses var. Buradan start diyoruz. Start. Burada da biraz bekliyorsunuz ve açılıyor. Yani yüklenmiyor bende falan demeyin. Yani yüklenir. Benim bilgisayarımın çok ahım şahım bir hafızası yok. Yani çok iyi bilgisayar denilmeyebilir. Hatta çok kötü bir bilgisayar denilebilir. Hem eski bir bilgisayar arkadaşlar, göstereyim size. Ama oyunlarımı da ayarlarını yaparak güzel bir şekilde oynayabiliyorum. Bunu da belirteyim. Niye açılmıyorsun da? Böyle yükleniyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yüklü bellek RAM 2 GB. Sistem türü 32 bit işletim sistemine sahibim. Yani çok iyi bir bilgisayar değil. Windows 7 Ultimate. Yani aslında benim bilgisayarım 64 bitti. Format atıldı ve orada ayarlarını yanlış yapmışlar. x86 yapmışlar. Normalde 64 yapılacaktı o. Onu yanlış yapmış formatçı sağ olsun.
Yani o yüzden şu anda bazı oyunlarda da hata alabiliyorum. Yani oynadığım oyunlarda. Bunu da söyleyeyim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi yüklendi. Bu yüklenecek. Biraz uzun sürecek bu yani. Ben de videoda olduğum için biraz da kasıntılar oluyor. Bunun için kusura bakmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Yanda çıkan videolardan videolara gidebilirsiniz. Kartlarda da videolarımız var. Bu uygulamanın da açıklamada linkini vereceğim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.